Tamam, ben onu kırparım lan, hiç fark etmez o. Ben oturayım. Geldim, evet.
Hadi atıyorum.
Şişe, dur bir video başlatmadık. Şişeyi ilk atan.
Ya bekle.
Nasıl?
Ya kapat şunu.
Oğlum bir şey olmaz, orayı kırpacağım zaten. Relax. Kırpacağım orayı. Hadi başlıyoruz.
Şişeyi ilk atan
noodle'ı yer. Ne challenge'dı? Yoğurtlu noodle challenge. Hadi o taş kağıt makas.
Ya oğlum kafam karıştı, hadi.
Hayır, gel şuraya.
Oynamayacağım.
Ya Ramazan saçma Niye bana ne dedin?
Ya bana ne? Ya sen değişik değişik bir şeyler yapıyorsun. Taş kağıt makas ne yapıyorsun bu var ya?
Önce kim başlayacak? Hayır, önce sen mi başlayacaksın?
Evet. İlk ben açacağım, sonra sen açacaksın.
Niye?
Sonra ben açacağım.
Niye? Sen çocuksun diye mi?
Evet.
Niye taş kağıt makas da böyle niye?
Yo.
Çakal mısın oğlum sen?
Hadi hadi. Ne yapacağız şimdi?
Sen bilirsin, hadi at, çocuk olarak başla hadi.
Atıyorum.
Şerefsiz ya. Şöyle dedim.
Al.
Dik gelecekti.
Ne yaptın?
Attım, yiyorum.
Attım.
Köpek. <laughs> Attım, çekil. Çekil.
Attım.
Ya yemedim ki. Köpek. <laughs> Sen çok fenasın. Döveceğim seni. Yo ya, dur ya. Sen yedikçe deliriyorum bak. Sen attım, çekil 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 bana.
Attım. <laughs> Git.
Köpek. Ya ama. Sabır yeter. Attım. Çekil.
Attım.
Ama arkadaşım yani. Böyle bir şey. Yiyemiyorum. Ramazan bitirdin ya ayı. Ayı atamıyorum. Bak sen yedikçe benim kan şekerim yükseliyor çocuk. Bak atamıyorum. Yapabilirsin biraz. Attım.
Allah. Attım. Bir bok yedim.
Ne bakıyorsun? Attım. Oha, çok iyi attım tekle.
Ulan. Ben bitirdim hepsini. Attım.
Ha?
Bitti.
Yu bitirmedin ki daha. Ya ama çocuk. Ya. Hadi, tamam, kaybettim. Finito. Farkındayım. Atsam da buradan dönüş yok.
Ben sıyırıyorum bile.
Ye ye, şey tabağı yal, öyle olmaz. Ama ya. Oğlum şans benden yana değil. Al. Finito. Bu kadar.
Benim biraz
5 dakikada Beşiktaş yaptık vallahi. Helal. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Sen yemedin.
Like. Evet, Ramazan Efe karnını doyurdu. Kapat. Abi like atmayı unutmayınız lütfen.
<laughs>
Teşekkürler. Yenildim ama güzel bir yenilgiydi. Görüşürüz. Bye bye.